Evet arkadaşlar, bugün bize misafir geliyor. Şu anda güzel bir şekilde giyindim bu arada. Altımda giydim. Şimdi hemen güzel bir şekilde ödevimi bitireceğim.
Aldın mı herkesi?
Masamı toplayacağım. Masamı toplayıp yapacağım. Ve de sonra hemen yatacağım. Um, sonra gelirler herhalde birazdan diye düşünüyorum. Saçımı da annem okula giderken yapmıştı. O yüzden böyle kalıyor saçım. Zaten güzel saçım. Bir şey yok saçım. Çoraplarım da güzel. Evet. Şimdi bunları kitaplarımı kitaplığıma koyuyorum arkadaşlar. Ve de arkadaşlar çok güzel yani. Ben çadırımı kuracağım çok güzel bir şekilde. Hatta buraya neler yapacağımı da yazayım. Buraya kuzenim üç yaşında. Evet. Işıklar için eğlenceli led ışıklar. Zemin için yumuşak battaniye ve minderler. Ben bu arada çadırı büyüteceğim yani. Çadırım biraz daha büyüyecek. Neyse arkadaşlar, bunlar size sürpriz olsun. Daha fazla okumayacağım. Hemen fen dersini yapayım. Bu arada kızının çok tatlı. Yani o kadar tatlı bir şey ki. O kadar şirin bir şey ki yiyeceğim sanki. Neyse. Bu kalemimle hemen bitireceğim. Sihirli kalem, bakar mısınız? Çok tatlı bir kalem. Peki ben bunu kaç T L'ye aldım? altmış T L'ye aldım. Çok pahalı ama çok tatlı ya. Ben başka elli T L'ye başka bir kalem alacaktım. Altılı kalem. Böyle renkleri çok güzeldi. Mesela böyle şeydi. Pastel renklerdeydi. Ve onu bitmiş yani. O yüzden alamadım. Evet. Şimdi etkinlik var arkadaşlar bir tane. Sinem ablama söyledim yani şeyleri, ikraları. Onlar getirecek. İp gerekiyor. İpi anneme söyleyeyim. O İple cetvel gerekiyor. Cetvelim var, ip. Bir dakika, ip alıp geliyorum ben. Arkadaşlar geldim şimdi. Bir dakika. Şimdi bu mumu bir kazısam mı? Kokusu yayılsın diye. Kazıdım biraz. Neyse. Şimdi hemen çadırımı düzmem gerekiyor.
Ne yaptın annem?
Bitirdim anne ödevimi.
Işığı açsana anneciğim, rahatla burada ya.
Ya anne.
Buralarını topla güzel güzel. Bak dağınık olmasın buralar. Temiz güzel olsun. Tamam. Kiralı da her şeyi dağıtmayın, tamam mı?
Tamam, çadırın içinden
Hı. Boncukları boncukları gelmesin İkra, bak bak.
yok. Kombinimi üzmeyecek. Bize çok iyi.
Tamam. Özgüven patlayıcı dedi eserim. Arabicik eserim. Benim gibi olmak için dua edecek. Ay. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi çadıra geçeceğiz. Yaptığım defter burada. Tabii ki bunu abartmıyorum. Evet, burayı, bu sayfayı şimdi kopartıyorum. Okey, tamam. Şimdi zemin için yumuşak bir battaniye alıp geliyorum. Geldim ama çok hızlı yapmam gerekiyor. Atıştırmak falan koyacağız. Atıştırmak sepeti şu kutuda olacak. Hemen ben minik, gidip minik atıştırmakları alacağım. Linktir, gofrettir falan öyle şeyler. İlk önce iki tane link alacağız. Link alacağız iki tane. Evet. Biraz hızlı olmam gerekiyor çünkü gelebilirler yani. Evet, iki tane iki. Arkadaşlar.
Masal.
He. Arkadaşlar geldim. İki tane link aldım. Bir tane uzun bir gofret. İki tane de mandalina aldım. Ama onlar da şimdi bir iki tane gelirken alır herhalde. Şimdi bir sepetimi alıyorum. Atıştırmak sepeti. Evet. Şimdi çadırın içine düzeceğiz. Çadırın içi o kadar dağınık ki. Ama ilk önce çadırı büyütmem gerekiyor yani. Şimdi arkadaşlar mandal alacağım. Şimdi ben mandal alıp geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Burası dikkatini çekmeyin. Orada çantalarım var. Şimdi arkadaşlar battaniye güzel bir şekilde. Bak burada çamaşır sepetim falan var. Neyse battaniye güzel bir şekilde. Şöyle bir dakika. Öndekileri, öndeki battaniyeni zaten alacağım. Çünkü zaten orası gereksiz bir yer. Neyse. Şimdi arkadaşlar burayı hemen böyle perdeye. Bu arada biraz acele ediyorum, pardon. Gelecekler çünkü birazdan. Anne birazdan gelirler değil mi?
Hı hı.
Ha işte.
Masal benim telefonum nerede?
Ne bileyim anne ben onu.
Allah Allah. Ne koydum bunu?
Evet. Çok fazla <laughs> iyi olmasa da yaptın yani.
Şunları bak insan katlar dolabına koyar.
Evet geldim arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar şu üstünü kapatmayı unutmuşum yanlışlıkla. Üstünü şuradan kapatacağız şöyle. Bir dakika. Nasıl yapsak, şöyle yapsak. Şöyle iyice üstte. Evet şimdi bir dakika çamaşır sepetimi, bir dakika aklıma çok iyi bir şey geldi bu arada. Altı açık kalacak bunun. Altını kapatmaya yöntem buldum arkadaşlar. Şimdi bir dakika bu mandalı alalım. Ay çok yukarı almışım zaten ben de düştü.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu ufak bir yerden yukarı alacağım yani. Şu kadar yok. Şöyle olur diye düşünüyorum. Evet çok güzel oldu arkadaşlar. Bu tarafı çok yapamadım da yani. Olduğu kadar. Bir de çadırla böyle şey yapayım da çıkmasın. Yani. Orası çok önemli. Ha, evet. Okey tamam. Şimdi çadırımın içini düşüneceğim. İçinde çok garip şeyler var çünkü. Şunu iki dakika. Ben şurayı bantlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada buradayım yani. Sıkıntı yok. Buradayım bu arada. Ee, neyle koyabilirim ki oraya şu anda? <laughs> Çok heyecanlıyım şu anda. Ben oraya ne koyacağım? Neyle tutturabilirim? Neyle tutturabilirim ki? Bantlayayım. Çok iyi bir yöntem. Ama bant yok. Gözüm tamam. İpliyim. İp var. Mandal alayım ya. Üf, ne var gerek var uğraşmaya. Ben boş bir tane mandal alayım. Şuraya mandal. Evet. Şimdi içine hemen bunu çıkartıyorum. O, o kadar nefes nefese kaldım ki şu anda yani. Oh saçım acıdı. Neyse. Dükkanım genellikle buradaydı arkadaşlar. Kaşıklı da dükkanım. Ama kaldırıyorum. Çünkü buraya güzel bir oyun alanına getirmem gerekiyor. Orada bir oda daha olacak. Şimdi arkadaşlar bunları güzel bir şekilde düzelim. Bekleyin. Ben geleceğim iki dakika, kapatamıyorum. Ellerim dolu arkadaşlar, pardon. Alacağım şimdi sizi. Oh, nefes nefeseyim, nefes nefeseyim. Cidden de her an gelebilirler. Ay, çok korkuyorum. Bunu ben bir koyup geliyorum, bekleyin. Hemen geliyorum. Gel gel gel. Evet, okey tamam. Şimdi minik figürlerimi koyacağım şuraya. Nereye koyayım? Burası da. Şuraya koyalım. Evet. Okey de bebeğ. Arkadaşlar şu masayı hemen toplayayım. Misafirler gelecek sonuçta. Adı üstünde misafir. Arkadaşım fır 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 fır. Ay ben bunları neden ne gerizekalı neden buraya koydum ya? Bir dakika arkadaşlar. Burada ne kadar güzel yer var zaten.
Evet arkadaşlar, şu anda ben buradayım. Pardon. Sizi biraz aksattım. Çok özür dilerim. Biraz hızlı olmam gerekiyor. Yani çok pardon. Aşkım çok pardon. Dondan ben düştüm balkondan. Bant buradaymış. Hadi olsun olsun. Evet. Fen bilimleri kitabını da alıyorum. Buraya koyuyoruz. Kitaplığım bu arada zaten hep dağınık. O yüzden geldiklerini dağınık görsünler bir zahmet canım. Kitaplığım hep dağınık zaten. Ee, ne yapacağım ya? Şimdi her şeyi aldım çadırın içinden arkadaşlar. Işığımı da zaten buraya koyacağım. Led ışığımı. Işık vursun diye. Şimdi bunu diğer tarafa koyacağım. Şimdi